Evet, hepinize günaydınlar arkadaşlar. Ben de burada uyanıyorum. Tabii ki alarmlarımı asla ertelemem arkadaşlar. Çünkü ben erken uyanmaya önem veren birisiyim. Erken uyanınca hem zinde hem enerjik oluyorum. O yüzden asla ertelemiyorum. E, dersleri de bu şekilde daha iyi dinliyorum. Uyandıktan hemen sonra yaptığım ilk iş yatağımı toplamak arkadaşlar. Hızlıca yatağımı topluyorum. E, düzen önemli çünkü. Sonra lavaboya gidiyorum. E, Yüz bakım kremlerimi falan sürüyorum. Çünkü ben bakımlı birisiyim. Aylık bakım masrafım beş milyon dolar. Ondan sonra bahçeye çıkıp güneşi selamlıyorum arkadaşlar. Doğayı selamlıyorum. Sonra kahvemi hazırlamaya gidiyorum. Kahvemi buz olmadan asla içmem arkadaşlar. Güne kahveyle başlıyorum. Hijyenik olduğum için maşa kullanıyorum arkadaşlar. Ee, çünkü daha temiz oluyor. Bu şekilde kahvemi hazırladım. Sonra kahvemi güzel güzel içiyorum arkadaşlar. Tek atıyorum kahveye. Ondan sonra güne paragraf sorularıyla başlıyorum. Günde beş yüz paragraf sorusu çözüyorum arkadaşlar. Ee, bu şekilde pratiklik kazanıyorum. Sonra fosforlu kalemlerimle kontrol etmeye başlıyorum. Tabii ki hepsini fullüyorum arkadaşlar. Çünkü ben her gün düzenli paragraf çözüyorum. Matematik çözmeye e, zaman kalmıyor neredeyse. Hepsini fullüyorum arkadaşlar. E, dört soru çözdükten sonra çok yoruluyorum. O yüzden bir mola vermeye gidiyorum. Kahvaltımı hazırlıyorum arkadaşlar. Kahvaltıda meyve tüketiyorum. Çünkü Y K S senesinde e, sağlıklı beslenmek önemli. Sonra kendime bir kombin hazırlıyorum. Dışarı çıkmayacağım ama tamamen şov amaçlı. Sonra canlı yayın açıyorum arkadaşlar. YouTube'da ders çalışan insanlarla beraber ders çalışmaya gidiyorum. Ee, böyle daha güzel oluyor. Sonra masamın dağıldığını görüyorum. Çünkü dağınık masa benim dikkatimi dağıtıyor. Masayı topluyorum hemen. Yorulduk, yorulduğum için tekrar dışarı çıkıp yürüyüş yapıyorum. Kız arkadaşımla buluşuyorum. Burada sohbet ediyoruz. Akşama doğru eve gidiyorum. Spor salonuna vuruyorum önce. Günde sekiz saat spor yapıyorum arkadaşlar. Ee, spor olmasa sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Sonra kendime dizi açıyorum. Ee, kendime zaman ayırıyorum. Evet, burayı çok göstermeyeyim. Ee, kaldığım bölümler var, onları izleyeceğim. Sonra akşam yine paragraftan devam ediyorum. beş yüz soruyu tamamlıyorum arkadaşlar. Evet, sonra günü üç saat yirmi üç dakikayla kapatıyorum arkadaşlar. Artık rakiplerim düşünsün. Evet arkadaşlar, şaka bir yana bugün ne yaptığımı anlatıp bitirelim hemen. Öncelikle şu an yedi saatlik bir çalışmam var. Ee, ama saat daha on sekiz, yani günün bitmesine daha altı saat var. Yani çok rahat bir üç saat daha çalışıp on saate tamamlarım ama yarın minik bir planım var. Erken uyuyacağım o yüzden bugün.
Ee, bugün arkadaşlar A Y T Matematik'ten başladım. İkinci derece denklem. Şu sayfanın yarısını çözmüştüm. Ee, sonra buradan başladım. Ee, son bakış testi güzeldi. Burada yapamadığım bir soru var. Bakmak isteyen bakabilir. Tam anlamadım soruyu onu. Ee, bazılarını hala yuvarlak içine alıyorum. Çünkü mesela çözsem bile hocaya göstermek istiyorum. Ee, ikinci derece denklemler bitti. Parabole geçtim. Parabol güzeldi yani. Sevdiğim konulardan. Ee, devam ettim. Parabolü bitireyim dedim. Çünkü sarmıştı. Ee, anlamadığım bazı sorular var. Mesela burada bir tane daha var. Uğraşacağım onlarla sonra ama e, uğraştım zaten ama yine uğraşacağım. Kendim çözmek istiyorum. E, çünkü sorular çok güzel. Barış Yayınları. Yani bayağı iyi. E, şurada anlatmak istediğim bir şey vardı ya. Şu soru arkadaşlar bayağı zamanımı aldı. Şurada yaptığım şey delta'yı ispatlamak. Delta'nın ispatını yapıp sonra yorumlayıp çözdüm. Çok güzel soruydu. E, bir bakın derim. E, sonra işte parabolü de bitirdim. Eşitsizliklere geçtim. Buradan da işte e, ikinci testin sonuç sorusu kaldı. E, sonra işte bıraktım. Trigonometri geliyor sonra. Trigonometriden eksiğim var. Trigonometri yani bazı konuları unutmuşum. Bir de arkadaşlar şu geçenlerde gösterdiğim biyoloji denemelerini çözmüştüm. İşte bir günde bayağı bir çözmüştüm. elli iki tane falan. Yani dağıtsan daha iyi olmaz mıydı diyeceksiniz. E, zaten piyasada bir sürü deneme var. Bazılarını böyle çözmek yani çok şey olmuyor. Çok sıkıntı olmuyor. Ben kontrol etmemiştim ama kontrol ettim hepsini. Sonra yanlışlarımı işte dershaneye gittim bugün biliyorsunuz, dışarı çıktım. Ee, dershaneye uğradım, denemeyi de aldım. O sıra ho- hocaya soruları gösterdim. Sonra sıranın altında unuttum ben bunu. O yüzden şu an gösteremiyorum. Buradan fotoğrafını açtım. Ee, bu şekildeydi çalışma. Ee, neredeyse bin abone olduk. Teşekkür ederim ama basit bir teşekkürden daha fazlasını yapacağım tabii ki. Ee, görüşmek üzere, hoşça kalın. Taze elmaya, taze elmaya selamlar. İyi çalışmalar.